Katıl hadi bize patlayalım. Teklif sunuyor Joker aklı yarım. Aga altımda Bugatti pahalı kalır. Bana Lamborghini'mi çıkarttırmayın. Operasyon başlasın hadi. Silahını çek, namluyu çevir. Polis arkada patlattı karama, kimi kovalıyor bunu bilmiyor deli. Koş koş patla ve delir delir. Arkana bakma hiç aklına gelir bana Ahmet derler seri seri. Sırtımdan vurana veririm emir. Koş koş patla ve delir delir. Arkana bakma hiç aklına gelir bana Ahmet derler seri seri. Sırtımdan vurana veririm emir. Usta araba pert oldu. Şuna bir el at, bu da bana ders olsun. Yine okulu kırdım ama ağır oldu. Ancak yıkamadı beni sarı dostum. Gerçek hayat G T A beş yine efsane. Türk Pro zirve duydu cümle alem. Eğlence her şey burada, gel burası sana göre eşlik et bize. Usta araba pert oldu. Şuna bir el at, bu da bana ders olsun. Yine okulu kırdım ama ağır oldu. Ancak yıkamadı beni sarı dostum. Gerçek hayat G T A beş yine efsane. Türk Pro zirve duydu cümle alem. Eğlence her şey burada, gel burası sana göre eşlik et bize. Kafa tutuyorum polislere. Hız testim başlasın hadi bro piste. Gizemli işlerimin hepsi efsane, diz çöktürürüm şokere mokere. Ahmet adım, takılma bana, beni burada herkese paramla anar. Tek tabancayım elimde silah, en kralına bile keserim kira. Koş koş patla ve delir delir. Arkana bakma hiç aklına gelir bana Ahmet derler seri seri. Sırtımdan vurana veririm emir. Koş koş patla ve delir delir. Arkana bakma hiç aklına gelir bana Ahmet derler seri seri. Sırtımdan vurana veririm emir.